Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte,
Bugün çok var mı çok var mı arkadaşlar, maalesef ne var. Sizlerle birlikte su balonu challenge oynuyoruz. Bu sıcakta gerçekten su balonu bir patlatalım abi.
hatta Adayla birlikte.
on tane su balonumuz var. Tam koyduk bak, mevzilimiz orası bak. Çıkın bir. Tam şurada arkadaşlar. Ali oraya bir git göster. Arkadaşlar şu anda Ali gidiyor. Arkadaşlar Ali'nin bulunduğu yer şuraya. Orası su balonu mevkimiz. Şimdi savaş başlasın. Short çekeceğiz bununla alakalı. Sakın videodan ayrılmayın, çok eğlenceli olacak. Arkadaşlar üç deyince birbirimize atmaya başlayacağız. Herkes eline alacak. Herkes mor oldu ve bir tane alacak.
Arkadaşlar ben mor aldım. Çünkü kırmızıyı çok.
Üç deyince başlıyor.
Herkes rengini göstersin.
Bir tane bekle. Arkadaşlar şöyle.
Ben morum.
Bu da birazcık büyük oldu ama sorun yok. Gördüğünüz gibi üç deyince ben üç diyeceğim, tamam mı? Tamam.
Ada.
Arkadaşlar bakayım gözüküyor mu?
Gözüküyor.
Üç, iki,
üç. Şöyle dur dur. Herkes bana bak. Bana, sen bana atarsan oyun oynamayız.
Kanala videolarına
abone olmayı unutmayın.
Fokuslanmak yok. Böbreğimden vurdular. İkini de bana atamazsınız. Boşlanmayın, boşlanmayın.
Aliya, Aliya.
Arkadaşlar, hadi gel, hadi gel. Videoyu kapatıyoruz. <laughs> Arkadaşlar böbreğimden vuruldum. Karaciğer akciğer gitti bende arkadaşlar. Ali yazık, Ali. Ali şehit oldu. Ali aman. Ali bir gösterek abi. Abicim. Ada sen nereden vurdun?
Ben hiç ıslanmadım. Benim hep bacağımdan vurdun sen.
Hep bacağından vurduk. Adanın. Ali'cim. Şöyle gördüğünüz gibi. Bayağı bir ıslandı.
Ciao. Ciao, ciao, ciao.
Bayağı bir ıslandı arkadaşlar. <laughs> Bayağı eğlenceli oldu. Short videosu geliyor. Onu da izlemeyi unutmayın.
Bye bye.
Bye bye.
Bye.